Yine tabiatla iç içe bir yere getirdim sizleri. Şuraya bakar mısınız? İnsanlar yukarıda mangallarını yakmış. Bir yürüyüş iniş yolu var burada ahşaptan. Yine doğa ile iç içe. Deniz. Antalya Kaş. İnsanlar oturmuş. Pikniğini yapıyor. Muhtemelen bir ada burası. Karşı taraf ya da yarımada. Kaş ilçesi de şurası. Yeşille mavinin birleştiği. Bakın su sporları da var. Turizm yaygın. Marina var ileride. Evet. Akıp gidiyor. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.